Merhaba arkadaşlar, Pardus Yolu kanalımıza hoş geldiniz. Ben Osman Çelebi.
Ben Fatih Acar.
Bugün sizlere e, Steam oyunlarından, yerli oyun serisinden Mount Blade Warband, Warband'ı tanıtacağız. Mount Blade'i. E, oyunu açayım mı istersen Fatih'cim yavaş yavaş.
Evet. Sen oyunu açarken ben de oyunla ilgili bilgiler vereyim. Orta çağ temalı bir rol yapma oyunu Mount Blade. Tek oyunculu ve çok oyunculu bir genişletme paketi bu, bu şeyin. Mount Blade'in ilk çıkan versiyonunun. Mount Blade Warband. Türk oyun firması tarafından, TaleWorlds tarafından geliştirildi. Ve ilk defa Aralık iki bin on dokuz, iki bin, iki bin dokuzda duyuruluyor.
Evet.
Fakat otuz Mart iki bin onda Amerika'da ve Türkiye'de satışa çıkartılıyor. Satış miktar, satış miktarları da bayağı iyi.
Evet.
İlk üç ay içerisinde yüz bin satış rakamına ulaşıyor ve gelmiş geçmiş en iyi R Y O'lar arasından biri, biri, biri olarak gösteriliyor.
Evet. Şimdi e, şöyle bir bilgi vereyim. E, ya bir e, oyun açıyorsunuz ve orada yükseliyorsunuz. Şöyle anlatalım. İşte kaleleri, şehirleri dolaşarak, e, haydutlarla savaşarak ve verilen görevleri yaparak bir e, kendisi kral oluncaya kadar süren bir e, yola giriyorsunuz. Ya da hızlı savaştan hızlı savaş yapıyorsunuz. Biz ikisini de göstereceğiz. İlk önce daha öncedeki kayıtlı oyunumdaki oyunu yükleyeyim. Ee, şöyle anlatalım. Neredeymişiz? Jelkala şehrindemişiz. Ee, şehirden çıkalım. Şu görünen biziz. Şu gelen biziz. Yanımızda e, yardımcı var. Rodok askeri var. Hiçbir e, kraliyete bağlı değiliz. Yani şöyle renklerden de görüleceği gibi bunların hiçbirine bağlı değiliz. Şimdi neredeyiz bu arada? Diyelim ki İber Kalesi'ni ziyaret edelim. İb İbdeles Kalesi, İber Kalesi <laughs> nereden çıktı? Evet. Evet, kapıya yaklaş ve nöbetçilere seslen diyor. Kaleye giriş talep et. Devam. Lord'un kabul salonuna git. Kaleyi keşfe çık diyor. Lord'un kabul salonuna gidelim. Lord burada mı bir bakalım.
Lord yerinde, ha, burada eşiyle birlikte. Bunlardan görev alabiliyoruz. Konuş diyor. Konuşalım. Seni tanıyor muyum diyor. Ben Pardus Yolu diyorum. İşte o da Rodop Krallığı Derebeyiymiş. Ee, İble, İbdeles Kalesi Lorduymuş. Yeterince iyi bir tipe benziyorsun diyor. Sizinle gizli bir görüşmek istediğim bir konu var. Benim için herhangi bir göreviniz var mı gibi şeyler sorabiliyoruz. Mesela benim için bir görevim var mı dediğimizde bu sefer yardıma ihtiyacım yok dedi. Görevi alamadık burada. İzninizle gidiyorum diyoruz. Ve gidiyoruz. Pardon. Kale avlusuna çıkalım. Kalenin içi. İç kısmı.
Kalenin iç kısmında da görevliler var mı?
Görevler var. Normalde de bu kale biraz kuvvetli değil sanırım. O yüzden e, şu ana kadar görmedim. Talim alanı var. Evet. Ha, var. Mesela şurada var. Burası büyük ihtimalle hapishane kalenin. Burada bir tane muhafız var. Evet. Gardiyan yazıyor hatta. <laughs> Evet. Böyle bir şey. Bir saniye. Bu arada e, kalenin çıkış kapısına doğru gidelim. Oh, burası çıkış kapısı değil mi?
Şu an değil herhalde.
Allah Allah. Çıkış e, Fatih.
Şey, haritayı görebildiğimiz bir yer var mı? M harfi falan.
Hı hı. Ya taba bastığım zaman ha, direkt çıkabiliyorum aslında buradan. Onu da söyleyeyim. Şehirden ayrıl diyorum yani. Hani normal kapıdan çıkayım dedim ama tabla da normal şehirden ayrılabiliyoruz. Evet, şimdi savaş ilanı. Nord Kralı Svadya Krallığı'na savaş açmış. Şu an biz herhangi bir krallığa bağlı olmadığımız için çok da bizi ilgilendirmiyor gerçi. Şu anda gidiyoruz. Mesela şurada bir köy var. O köye gidelim.
Herhalde köylerden başlamak veya küçük yerlerden başlamak görev için daha iyi.
Yo, orada köyde görev alam, e, görev alamıyoruz köyden.
Tanınabilmek açısından.
E, sadece e, sığır çalabiliyor, işte yağmalayabiliyor, efendime söyleyeyim işte ziyaret edebiliyor veya satın alabiliyor yiyecek.
Yok mu?
Köye geldik. Köy zaten talan edilmiş, birileri saldırmış köye.
Hmm.
O yüzden bir şey yok burada. Biz en yakın e, Jelkira şehri değil de nerede? Ha, şurası yakın bize. Şu bu da kaleymiş ya. Bize bir şehir lazım, bir saniye. Bize yakın Jelkala yine ya. Şehrine gidelim ya. Evet. Geliyor. Gidiyoruz bakın buradan böyle. Şehre gidelim. Evet, o gide koysun. Başka oyunun hakkında bilgi var mı? Bir strateji oyunu neticede.
Evet. Oyunda hükümdarların isimlerini sayayım isterseniz. Şimdi Svadya Krallığı var.
Hı hı.
Veagir Krallığı var. Nord Krallığı, Rodok Krallığı, Saranit Sultanlığı, Kergit Krallığı var. Burada hükümdarları sayarsak Kral Harlus Sv- Svadya Krallığı'nda, Kral Yo- Yoro- Yoroblek ve Veagir Krallığı'nda, Kral Ragnar Nord Krallığı'nda, Kral Gravet Rodok Krallığı, Sultan Hakim Saranit Saranit Sultanlığı'nda, Sancar Han ise Kergit Krallığı, Kergit Hanlığı'nda.
Hı hı. Tamam. Şimdi şehre geldik. Turnuva varmış. Ee, turnuvaya katılabiliriz. Ee, kendi üstümüze beş dinar bahis oynayalım. Savaşalım. Çok zor bu arada. Oo, bir de karşı taraf şeymiş. Karşı tarafta atlar var. Bizde de atlı olanlar var gerçi ama benim bir atım yok. Boşta at var mı? Yok.
Evet, biraz zor bir <laughs> savaş oluyor. Oo, öldük. Vay be.
İkisi birden geldi o yüzden.
Evet. Neyse, göstermiş olduk. Çekiliyorum. Ee, Han kısmına gidelim. Han kısmında yemek vesaire yiyiliyor. Burada yanımıza alabileceğimiz e, kişiler olabiliyor. Onlarla konuşabiliriz. Köle tüccarıymış bu. Yok, bununla işimiz olmaz. Şu neymiş ona bakalım. Ha, dur. Daha fazla adam alamam çünkü limitimiz dolu. otuz sekiz kişiyiz herhalde yanımdakilerle birlikte. Bu kimmiş? Saz şairiymiş. Ne iş yaparsın? Ben şahsen bu diyarın lordları ve eşleri için şarkılar yazıp besteliyorum. Bazen savaşlar hakkında, bazen kralların erdemleri hakkında, bazen de kültürlü dinleyicilerim için şarabı metheden şarkılar söylerim. Fakat çoğu di-, dinleyicim için aşk şarkıları söylerim demiş. Kral ya da asillerin evliliklerinden ve aşklarından bahset. Onu diyelim. Soylular hepsi ticaretçi. Kaldrad ya da kız çocukları babaların ittifak yapmayı istedikleri lordlarla evlendirilen politik bir mal varlığı değer, e, değerindedir diyor. Aslında buradan bize bir bilgi veriyor. Kal, e, Kalradya e, şehirlerini ve kalelerini dolaşarak kız çocuğu varsa onlarla evlilik yaparak direkt de şeye gidebiliriz. Yani e, damatlar ol-, olabiliriz.
Şehir olarak kuralım yani.
E, damatlar olabiliriz ilk etapta. Hancı ile konuşuyoruz. Burada bir şeyler ısmarlamak falan işte.
Bu yediğimiz yemek veya ısmarladığımız bir şeylerin bize avantajı var mı?
Ismarlaya. Evet. Yani tabii ki karakterin güçlenmesi açısından avantajlı. Ee, kaleye gidelim. Neden kaleye gidemiyoruz? Ziyafet varmış çünkü. Hmm, anladım. Buradan da ayrılıyoruz. Buradan da görev alamadık. Ziyafet varmış çünkü. Ee, biz de ya Yalem ha, veya burası daha yakın, doğru.
Yukarıda Velurca şehri var.
Evet. Velüce şehrine gidelim. Şöyle daha yakından gösterelim. Bu arada bu köy yağ
Normalde Mount and Blade'de
bu köy yağmalanmamış bu arada.
Mount and Blade'de üç
Hı hı. Şu köye ben bir uğrayayım. Onu da gösterelim. Köy merkezine gir.
hmm.
Köylerden erzak satın al. Saldırgan bir eylemde bulun diyor. Köylerden erzak satın alalım. Mesela benim etler var burada. Bir sürü şeyler aldım. Şimdi mesela ham ipek diyor. İpeğimiz de var. Bizim ne yok? Mesela balımız yok. Balımızı alalım. Bu arada para var mı? Onu da bakmadım. Gerçi de varmış. yedi yüz on dört dinarımız varmış. Tamam.
Bu yeterli. Lahanamız da var, ekmeğimiz de var. Lahana bir tane daha alalım hadi. Tamam, geri dönelim. Ha, yeterli dinarın yok diyor. Lahanayı iptal edelim. Şunlardan birini versek. Evet, balı almaya paramız yetmedi ne yazık ki. Tamam. Ee, saldırgan bir eylemde bulunabiliyoruz. Sığır çalabiliyoruz mesela. Sığır çalarsak eğer, tabi bu tür şeyler karakteri çok iyi etkilemiyor, onu söyleyelim. Sığırlar uzaklaştırılsın, sürüyü durdur, hayvanların bir kısmını kes diyor. Bir kısmını bir tane zaten kestik. Taze eti kendimize aldık. Envanterimize koyduk. Biz yine görev, yani gideceğimiz yere gidelim. Verice şehrine gidelim.
Mount and Blade'de askerler eskiden üç gruba ayrılmış.
Hı hı.
Piyade, okçu, süvari diye. Warband'da ise bunların dışında altı ismi değiştirilebilir grup bulunuyormuş.
Hı hı.
Yani burada daha fazla avantajımız var asker grubu konusunda.
Hı hı. Kaleye girelim. Ee, evet. Burada kendisi, konuşalım. Adım Pardus Yolu, hizmetinizdeyim efendim dedim. Ondan sonra e, benim için herhangi bir göreviniz var mı? Varmış. Culmar Kalesi bölgesinde Kont Lerugen için bir mektubum var. Eğer oraya yolun düşerse bunu ona ulaştırabilir misin? Mektubun en çok otuz gün içinde oraya ulaşması lazım diyor. Hemen not alabilirsiniz. Ee, Culmar Kalesi civarında neymiş? Kalesi bölgesinde Kont Laruken'e bir tane mektup.
On.
Tabii ki Culmar Kalesi tarafına, e, Kalesi tarafına gitmeyi düşünüyordum zaten diye kabul ediyorum. Ve selamlarımı ilet dedi. Ve oraya gideceğim. Görevi yapacağım. Şehirden ayrılıyorum. İlk önce bir bakayım bakalım. Culmar Kalesi nerede? otuz gün içinde götürmem gerekiyor. Şurada. Buldum. Görüyor musun?
Evet, gördüm sol köşede.
Hı hı. Şuraya adamı yönlendiriyorum. Oraya gidiyorum. otuz iş günü diyor zaten. Bir gün geçti şu anda. En fazla bir gün daha geçer sanırım. Hatta geçmeyebilir.
Bir görev yapalım. Böyle böyle yükselilecek. Ondan sonra da şey yaparız.
Turnuvalardan.
Ee, hızlı savaşa, turnuvayı da yaptık, gösterdik. Hızlı savaşa girip hızlı savaşta da oynayabileceklerini gösteririz.
Evet.
Culmar Kalesi'ne geliyoruz. Evet, kapıya yaklaş, nöbetçilere seslen. Biriyle görüşme isteği istedim, çıkmadı. Kaleye giriş izin iste. Lord'un kabul salonuna git. Evet, Lord'un kabul salonuna geldim. Fakat
Arkamızda mıydı?
bizim vereceğimiz insan değil. Yok. Allah Allah. Bir konuşalım bakalım. Hizmetinizdeyim. Birisinin yerini öğrenmek istiyorum. Neydi? Kont
Kont Laruken.
Lauken.
Dördüncü işte.
Heh. Ee, Kont Lauken kırdı ve şu sıralar Culmar Kalesi yakınlarında olmalı. Müsaadenizi isteyeceğim dedik. Buralarda bir yerlerdeymiş. Göremiyorum. Bu tarafta yok. Şu mu acaba? Köylüler diyor. Değil. Gidelim şöyle. Bir saniye. Buralarda olduğunu söylüyor ama. Şu kim?
İzler falan var mı ortada?
Haydutlar.
Daha
Gece oldu bu arada. Hiç göremeyiz.
Bir daha git. Belki gelmiştir. Herhalde kral geceliğin dışarıda kalmaz. Kontlar.
Yok, dışarıda kırda diyor ama buralardadır aslında da. Buralarda olması lazım aslında. Evet, yok hala. Şuralarda Şöyle bakalım. Gözükmüyor ama. Bir karakteri geliştirmek zaman zaman bu şekilde zor oluyor. Kalenin etrafında bir yerlerde aslında kesin eminiz.
Ama ne kadar mesafede onu söylemiş. Söylememiş yani.
En yakın mesafesi olan yeri söylüyor her zaman. O yüzden buralarda bir yerlerde ama bakalım.
Ormanda iki tane karakter vardı.
Heh, şu galiba.
Birisinin önünden geçti.
Evet, şu mu? Evet, o.
Evet.
Kaleye geldi. Tamam, iyi oldu.
Evet.
Biz de kalede görüşelim kendisiyle. Tamam. Kaleye girdi. Evet. Lord'un salonuna git. Gelmiş. Evet, geldiğini görmüştük zaten. Şimdi görevimizi bitirelim. F'ye bastık. Adım Pardus Yolu, hizmetinizdeyim efendim dedim. Rodop Kral, e, Kralı Derebey'i kendisini tanıttı. E, Kont Nealca'dan bir mesaj getiriyorum dedim ve kazandım. Yani görevimi yapmış oldum. Sen de selamını ilet dedi. Ee, ondan sonra izninizle şimdi gidiyorum dedim ve şehirden ayrıldım. Karakterime geldiğimde burada karakter geliştiricilerimi yükseltebiliyorum. Bu tür görevler yaptıkça. Ee, şu anda açılmamış, o kadar birikmemiş çünkü yapmıştım. Envanterime buradan bakabiliyorum. Ee, raporlar burada var. İşte karakter raporunu görüntüle diyor mesela. İşte itibar, nam vesaire falan. Şimdi bu bölüme geçelim. İşte bu şekilde görevleri yapa yapa yükselip en son kral oluyoruz. Ee, bir de oyundan çıkalım, kaydedelim. Hızlı savaşı gösterelim istersen Fatih'ciğim.
Evet.
Şimdi hızlı savaşta da işte aynen bu şekilde seçiyoruz ordumuzu. Düşmanımız bu arada atlı. O yüzden biz de atlı olalım. Ordu düzenimizde atlılar daha çok olsun. Mesela yirmi beşe yirmi beş bir savaş. Ee, ve başlayalım. Şimdi bunlar bizim adamlar gidiyorlar gördüğün gibi. Yaya olan var, zırhlı olan var, atlı olanlar var. Karşıdan da diğerleri gelecek. Bu arada ben kılıcı kılıcı alayım.
En çok sevdiğim strateji tarzı burada. Atlıların fazla olması güzel oldu.
Hmm, peşimde bir atlı varmış. Durmuyor bu da. Heh, dur. Evet. Aldık. Durmuyor durduğu yerde. <laughs> Evet. Şurada bir tane daha var. Biraz çok mu seçmişiz? yirmi beş çok oldu. Hemen bitmedi. Şunu alalım. Evet. Bakalım var mı başka? Başka da yok gibi gözüküyor ama.
Hala savaşıyorlar biriyle ama.
Ha. Şurada varmış bir tane. Şimdi. Evet, seviniyorlar şu şekilde kazandıkları zaman. Normal oyunda da savaşlarda da böyle oluyor. Böyle seviniyorlar. Ve şu anda kazandık.
Evet.
Evet. Bu şekilde oyunumuz. Ee, buradan seçeneklerden de ekran seçeneklerini, işte hepsine ayarlarını aynı diğer oyunlardaki gibi yapabilirler. Ee, yerli oyunlar serisinde ikinci videomuz Mount and Blade oldu. Ee, bu şekilde Mount Blade'i de tanıtmış olduk. Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımızı izlemeye devam edin. Bu serinin devamı gelecek. Yerli oyunları tanıtmaya devam edeceğiz.
Evet, herkes, e, e, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kan- Kanalımızı izlemeye, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.